Merhaba, bugün de proteinleri hatırlatacağım sizlere. Ayrıntılı bilgilerin olduğu videoların linklerine buradan ve aşağıda açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Proteinlerin temel özellikleri nelerdir? Hatırlatma soruları olarak neleri seçtim görelim. Proteinlerin temel özellikleri şunlardır. bir. Yapı taşlarına amino asit denir. iki. Amino asitlerin ortasındaki karbon dört farklı grup ile ilişkilidir ve amino asitleri birbirinden farklı yapan radikal, kök ya da değişken dediğimiz gruptur. üç. Amino asitler birbirlerine dehidrasyon sentezi ile peptit bağları oluşturarak bağlanır ve hidroliz ile parçalanır. dört. Proteinleri birbirinden farklı yapan yapısında bulunan amino asitlerin sayı, çeşit ve dizilişidir. Bu özelliği amino asitleri birbirinden farklı yapan radikalleridir özelliğiyle karıştırmamanızı dilerim. beş. Protein sentezi ribozom adlı organelde gerçekleşir ve tüm prokaryot ve ökaryotlar protein sentezi yaparlar. Protein sentezi yapamayan canlılar yaşamlarını sürdüremez. altı. Protein molekülü oluştuktan sonra ikincil ve üçüncül katlanmalar yaparak işlevsel hale gelir. yedi. Enerji veren reaksiyonlarda karbonhidrat ve yağlardan sonra proteinler üçüncü sırada kullanılırlar. Amino asitler oksijenli solunuma girdiğinde yağlar ve karbonhidratlarda olduğu gibi karbondioksit ve su yine oluşur. Ancak amino asitlerin yapısında bulunan amino grubundan ötürü ayrıca amonyak da oluşur. sekiz. Proteinlerin çok çeşitli görevleri vardır. Yapısal proteinlerin bazıları hücre zarının yapısına katılırken diğer bazı yapısal proteinler hücre içinde örneğin kasılma proteinleri gibi işlevler üstlenmişlerdir. Düzenleyici olan proteinlerin bir kısmı enzimlerin, bir kısmı da hormonların yapısına katılır. Bazıları ise vücut savunmasında görev alır. üç grup besin maddesini bir arada soran iki bin on altı ikinci basamak sorusuyla hatırlatıcı sorulara başlayalım. Aşağıda insan vücudunda sentezlenen tripeptit, trisakkarit ve trigliserit organik moleküllerinin sentezleri şematize edilmiştir. Bunların sentezlenmeleri sırasında açığa çıkan su molekülleri sayılarının kıyaslanmasıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Tripeptit dediği üç amino asitten oluşan molekül. Trisakkarit dediği üç monosakkaritten oluşan molekül. Trigliserit dediği ise üç yağ asidi ve bir molekül gliserolün birleşmesiyle oluşan molekül. Her üç molekül de dehidrasyon senteziyle oluşuyor. Peptit bağları oluşurken, glikozit bağları oluşurken ya da ester bağları oluşurken. Görüldüğü gibi üç ester, iki peptit ve iki glikozit bağı oluşuyor. Cevap Ceyhan. Ve bir yapısal karşılaştırma sorusuyla devam edelim. Yukarıda verilen organik maddelerin hidrolizi sonucunda en az ve en çok kaç çeşit monomer oluşabilir? Öncelikle belirtmeliyim ki bu tür sorular Y K S'de çıkmaz. Ancak bu soruları çözebilmek organik moleküllerin yapısını kavramamızı kolaylaştırır. Bu açıklamadan sonra soruyu çözelim. Maltoz iki glikozdan oluşur. Sakkaroz, diğer adıyla sükroz, bir glikoz ve bir fruktozdan oluşur. Tripeptit üç tane amino asitten oluşur ve bu amino asitlerin üçü de aynı çeşitte ya da farklı çeşitte olabilir. Trigliserit ise bir molekül gliserol ile üç molekül yağ asidinin birleşmesiyle oluşur. Yağ asitlerinin üçü de aynı olabileceği gibi üçü de farklı olabilir. Önce bu tabloyu inceleyelim. Maltoz iki glikozdan oluştuğuna göre en az ya da en çok rakamları fark etmiyor. Sükroz ya da sakkaroz bir glikoz ve bir fruktozdan oluştuğuna göre en az ve en çok rakamları fark etmiyor. Tripeptit üç amino asitten oluştuğuna göre üç amino asidin üçü de aynıysa çeşitliliğe en az bir, en fazla üç molekülle katkı yapıyor tripeptit. Trigliserit üç molekül yağ asidi ve bir molekül gliserolden oluştuğuna göre en az iki çeşit molekülle katkıda bulunuyor gruba, eğer yağ asitlerinin tamamı aynı tip moleküller ise. Yağ asitlerinin üçü de farklıysa en çok dört farklı molekülle katkıda bulunacak. Bu durumda altıya on gibi bir rakam çıkıyor. Ancak glikoz hem maltozun hem de sakkarozun yapısında var. O nedenle iki kez saymayalım diye asıl cevap beşe dokuz olmalı. Bu durumda cevap Denizli. Bir soruda aşağıdakilerden hangisi proteinlerin moleküler yapılarının farklı olmasında rol oynamaz? Proteinleri birbirinden farklı yapan yapısındaki amino asitlerin sayı, çeşit ve dizilişidir. A seçeneğinde yer diyerek dizilişten bahsediyor. B'de sayıdan bahsediliyor, C'de ise çeşitten. E'de miktar yani yine sayıdan bahsediyor ve bunlar proteinleri birbirinden farklı olmasına neden olan etkenler.
Ancak proteinlerin yapı taşı olan amino asitler birbirlerine daima peptit bağlarıyla bağlanırlar ve bu bağlanma biçiminin karbonhidratlardaki glikozit bağlarında olduğu gibi çeşitleri yoktur. Cevap Denizli. Bu soru bağlamında belirtmem gerekiyor ki di ve polisakkaritleri birbirine bağlayan glikozit bağlarının alfa ve beta çeşitleri vardır. Örneğin nişastanın yapısında bulunan glikozlar birbirlerine düz köprülerle bağlanırken ki bu bağlara alfa glikozit bağları diyoruz. Selülozun yapısında bulunan glikozlar birbirlerine çapraz diyebileceğim şekilde bağlanırlar. Bu bağda beta glikozit bağı diyoruz. Ancak bu tür bir alfa beta ayrımı sadece glikozit bağlarında vardır. Ester bağlarında ve peptit bağlarında yoktur. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, altına yorum yapmayı ve kanalıma üye olmayı unutmayınız. Bildirimleri açınız ve beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdi de yapısal özellikleri bilmenizi gerektiren bir soru var karşımızda. Azot atomları işaretlenmiş esansiyel yani temel amino asitlerle beslenen bir insanın karaciğer dokusu belirli bir süre sonra incelenmiştir. İncelenen dokuda bulunan bir, iki, üç, dört bileşiklerinden hangileri işaretli azot taşımaz? Önce neden esansiyel amino asitlerle beslenmişiz onu bir kavrayalım. Esansiyel maddeler bizim tarafımızdan yapılamayan, dışarıdan alınmak zorunda olunan maddelerdir. Böylece o maddenin herhangi bir elementini işaretlediğimizde o molekülü takip etmek kolaylaşıyor. Dışarıdan aldığımız ya da kendimiz ürettiğimiz amino asitleri proteinlerimizin yapımında kullanırız. Bu yüzden ürettiğimiz proteinlerde işaretli azota rastlayacağız. Bütün amino asitlerde karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementleri ortak olarak bulunur. Amino asitlerden glikoz oluşturulurken amino asitlerin azot içeren amino grubunu deaminasyon denen bir olayla amonyak olarak atarız ve geri kalan kısmından da gerektiğinde glikoz üretebilir ya da amino grubunu kaybetmiş bir molekül olarak doğrudan oksijenli solunumun belli aşamalarına sokup A T P de elde edebiliriz. Glikozun yapısında azot yer almaz, kitindeki glikozlar hariç. Ancak o deaminasyon ile atılan amonyakta işaretli azot bulunacaktır. Amonyak çok zehirli bir madde olduğundan biz memelilerde karaciğerde üreye dönüştürülerek daha az zehirli bir form haline getirilerek idrarla dışarı atılır. Bu nedenle amonyaktan elde ettiğimiz ürede de işaretli azota rastlayacağız. Cevap Adana. Şimdi de reaksiyon sıralaması olarak adlandırdığım bir soru tipini sizlere tanıtmak istiyorum. Şöyle bir örnek vereyim.
Ece adlı bir öğrencinin sabah kalkmasından itibaren gün içinde yaptıklarının sıralanmasının şöyle olduğunu varsayalım. bir. Yataktan kalkış, iki. Banyoya gitme, üç. Kahvaltı yapma, dört. Okula gitme, beş. Okuldan dershaneye gitme, altı. Eve gelme, yedi. Spor yapma, sekiz. Ödev yapma, dokuz. Kitap okuma, on. Kişisel temizlik ve bakım, on bir. Yatış. Şöyle bir soru sorulsun. Ece sabah uyandıktan tekrar uyuyasıya dek yaptığı bir iki üç dört etkinliklerinin sıralanışı nasıl olmalıdır? Neyi bilmemiz gerekiyor? Tüm etkinliklerin hangi sırayla yapıldığını. Ha işte Ö S Y M'nin çok sevdiği bir soru tipi bu. Seviyor derken Ö S Y M'nin Ece'nin özel hayatını merak etmesinden bahsetmiyorum. Yok öyle bir şey. Görelim. Bir bitkiye işaretli karbondioksit verilip izlendiğinde işaretli karbon önce yapraktaki glikoz ve nişastada, daha sonra da gövdenin bir hücresindeki bir enzim molekülünün yapısında bulunmuştur. Buna göre işaretli karbondioksit bitki tarafından alınıp glikoz sentezlendikten sonra işaretli karbonun enzim yapısına girebilmesini sağlayan bir iki üç dört olayları aşağıdakilerin hangisinde verilen sıraya göre gerçekleşmiştir? Evet, bu soruda işaretleyip izleme yöntemi sıralamayla birleştirilmiş. Önce bu olayla ilgili tüm sıralamayı bir hatırlayalım. bir. Karbondioksidi alma. iki. Fotosentezde bu karbondioksidi kullanarak glikoz sentezleme. üç. Glikozlardan dehidrasyon sentezi ile nişasta sentezleyip depolama. dört. Amino asit sentezi için gerekli olan amino asidi glikozlardan elde edebilmek için üçüncü basamakta oluşturulan nişastayı hidrolize edip yeniden glikoz oluşturma. beş. Elde edilen glikoza azot ekleyerek ve ilgili dönüşümleri yaparak amino asit sentezleme. altı. Amino asitlerden protein sentezleme ve yedi. Oluşan proteini enzime dönüştürme. Bu yedi basamaktan dördünü almış ve sıralamanız isteniyor. Glikozlardan nişasta yapacak, yani dört ile başlıyoruz ve daha sonra oluşan bu nişastayı hidrolize edip yeniden glikozları elde edecek, iki ile devam ediyoruz. Elde edilen glikozlardan amino asit yapacak, yani bir ve amino asitlerden de protein yapacak, yani üç. Cevap Denizli. Şimdi de proteinlerin birincil, ikincil ve üçüncül yapısıyla ilgili sorulara bakalım. Bir proteinin yüksek sıcaklıkta, düşük pH koşullarında ya da çeşitli kimyasal maddelerin bulunduğu ortamda Üç boyutlu yapısı bozulmuş ancak bu durumdan peptit bağları etkilenmemiştir. Üç boyutlu yapısı bozulmuş bu proteinle ilgili olarak bir iki üç yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bu soru iki bin on bir birinci basamakta sorulmuş. Proteinlerin birincil yani primer yapısı ribozomlarda amino asitler arasında peptit bağlarının kurulması sonucu oluşur. Zincir şeklindeki bu protein hiçbir işe yarayabilir durumda değildir. Granüllü endoplazmik retikulum içine giren bu protein önce zincirin bazı amino asitlerin arasında hidrojen bağlarının kurulmasıyla ikincil yani sekonder yapısını kazanır. Daha sonra bazı kükürt içeren amino asitler arasında bağların kurulmasıyla küresel üçüncül yapısını yani üç boyutlu yapısını yani tersiyer yapısını kazanır. Proteinler ancak bundan sonra kendilerine ait görevlerini yapabilir hale gelirler. Yani işlevsel olurlar. Hatta bazı küresel proteinlerin birkaçı bir araya gelerek dördüncül yani kuaterner yapıyı da oluşturur. Ancak bütün proteinler bu aşamaya ulaşmaz. Proteinlerin işlevsel hali büyük bir çoğunlukla üçüncül yapısına ulaşmasıyla gerçekleşir. Üç boyutlu yapısı bozulduğuna göre protein molekülünün işlevselliği ortadan kalkmıştır. Üçüncü öncül doğru. Peptit bağları etkilenmediğine göre amino asit dizilimi yani birincil yapı zarar görmemiştir. Birinci öncül doğru ve bu nedenle de ikinci öncül yanlış. Birinci öncülde etkilenmemiştir yazıyor. Aman ha dikkat. Son olarak Ö S Y M öğrenci kendini aptal gibi hissetsin, çöksün ve sonraki soruları da çözemesin türünden sorduğu bir soruyla bitireceğim videoyu. Aşağıdaki tabloda verilen A B C ayraçlarından biri protein, biri yağ, biri de nişasta ayracıdır. Bu ayraçların bulunduğu tüplere biri bitkisel kaynaklı, biri hayvansal kaynaklı, biri de bu ikisinin karışımı olan özütler eklenmiştir. Bu deneyden tablodaki sonuçlar alınmıştır. Artı işareti ayraç etkisiyle renk değişiminin gerçekleştiğini, eksi işareti renk değişiminin gerçekleşmediğini göstermektedir. Buna göre bir iki üç yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Birinci ve üçüncü özütte hem protein hem yağ ve hem de nişasta olmalı ki her üç ayraçla da renk değişimi gözlenmiş. Bitki ve hayvanların her ikisinde de yağ ve protein var. Ancak nişasta bitkilere özgü bir depo maddesi. İkinci özüt B ayracı ile renk değişimi vermediğine göre ikinci özüt hayvansal kaynaklı olmalı ve B ayracı da nişasta ayracı olmalı ki bu durum gerçekleşsin.
Ancak A ve C ayraçlarından biri yağ, diğeri de protein ayracı olmakla birlikte hangisi yağ, hangisi protein ayracı bu verilerle bilmek mümkün değil bu durumda. Madem ikinci öncül doğru, o zaman otomatikman birinci öncül yanlış. İkinci özüt hayvansalsa birinci özütün de bitkisel olduğu doğru ama C yağ ayracı mı yoksa protein ayracı mı belli değil. O yüzden cevap Bolu. Bir videonun daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın.